Selam saygıdeğer izleyicilerim. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Neden böyleyim derseniz, duş alıyordum arkadaşlar ve duşta bir sürü video fikri geldi aklıma. Aslında duşta video fikri gelmedi. Şuradan kendime de bakıyorum. Size de bakmaya çalışıyorum. Duşta video fikri gelmedi. Şöyle oldu. Bayağı düz bir giriş oldu. Her neyse. Bayağıdır video fikirleri yazıyordum sağa sola köşeye, işte kağıtlar olsun, telefonum olsun. Son zamanlarda da boş vakit bulmuşken ve arkadaşlarımın da yoğun istekleri üzerine bir video çekeyim dedim. Genelde hepsi anı anlatmamı istiyordu. İlgilerini çekiyorlarmış. Zaten bu kanal onlar için. Yani <clears throat> onlardan başka kimsenin izlediğini sanmıyorum. Ama izleyen varsa teşekkür ederim. Karşınıza böyle çıktım. Özür niteliğinde böyle takımımı giyindim. Duşumu aldım falan, hani yerseniz. Ama bu takım sizin için ama duş sizin için değildi. Uzun zamandır video gelmemesinin bir sebebi de hani boş vakit bulamamam ve video fikirlerim vardı aslında. Ha, buyur gel gel. Gel.
Ha, bir şey soracaktım.
Ha.
Discord'da görüntülü açabiliyor muydun? Sadece ses mi?
Ya ben kullanmıyorum Discord. Ben asosyalim. Sorma bana. Ben sosyal olmayı sevmiyorum. Hayır.
Biliyor musun değil mi?
Yok, bilmiyorum. Ben teşekkür ederim. İyi kapat kapıyı. İşte bu tarz sebeplerden dolayı videolar pek gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü ben doğaçlama yapmayı sevdiğim ve videoları kesmekten nefret ettiğim için bu işi de yaklaşık 2014 veya 2013'ten beri yapıyorum. Her zaman videolarımı tam atmayı seviyorum. Ulan saçım bok gibi. Hakikaten ben niye duştan çıkıp video çekiyorum? Sevdiğim için yani çoğu video çöpe gitti kesmek istemediğim için ama bugün oturdum çekeceğim dedim. Bayağı da garip oldu ya. Güzel bir giriş oldu. Bugün konuşacağım <laughs> birkaç konu var. İlkinden direkt giriyorum. Biliyorsunuz ki yanımda maske var mı acaba benim? Her neyse, sanırım maske yok. Bu kağıdı kullanabiliriz. Biliyorsunuz ki hepiniz bir hastalık var. Pandemi dönemi falan filan. Bunun için hepimiz dikkatli olmalıyız. İşte sosyal mesafeler, maskeler falan filan, dezenfektanlar, eldivenler derken dün vapura bindim. Evime dönüyordum akşam. Arkadaşlarımla buluşmuş, biraz keyif yapmıştım <laughs> anlayacağınız. Alsancak'tan dönerken arkadaşlar bir beyefendi, ben müzik dinliyorum ulan alnım çok açık havalimanı. Ben müzik dinliyorum kulaklığımda arkadaşlar ve bir ses duydum böyle. Hani vapurda da taş çatlasa üst katta 5 kişi falanız. Ben en köşeye oturdum, tek başımayım. O beyefendi de hani bakın beyefendi ulan <gasps> beyefendi diyorum. Bayağı bir uzağımda, hani aramızda 2-3 sıra falan vardır. Bir ses geldi arkadaşlar. Sonra bu ses devam etti. Sonra baktım adam hapşuruyor. Ama bakın hapşurması gayet normal. Hani maskemiz vardır, hapşuruyoruz veyahut da ben <laughs> maskem ve içime hapşuruyorum ki insanlar rahatsız olmasın, kimseye bulaşmasın bende varsa. Ama bu beyefendi o kadar zeki ve akıllıydı ki maskesini çıkarttı ve hapşurmaya başladı arkadaşlar. Yani komik. <laughs> Şu maske, tamam mı? Adam maskesini çıkarttı ve hapşurdu. Ve saydım arkadaşlar, tam 13 kere hapşurdu bu beyefendi. 13'ünde de maskesi yoktu. Hani bakın hapşurdu böyle <laughs> çekti falan bir şeyler yaptı.
Yani bilmiyorum, o indikten birkaç süre sonra indim. Hiçbir yere dokunmadan şöyle iniyordum vapurdan en son. Bu direkt hani konu dışı muhabbetimizin ilk konusu. Ulan konu dışı muhabbetin ilk konusu. Diğer konuya geçelim. Bunu not almıştım ve diğerine de not almıştım. Hani fikir olarak. Şimdi ilki eski bir kız arkadaşım. Daha yeni ayrıldık demeyeyim de zaten hiçbir olmadık. Lan nasıl bir cümle oldu bu? Bir dakika. Yani arkadaşım kendisi, kız bir arkadaşım. Ayrıldık dediğimde hani ilişkimizi bitirdik. Hani artık konuşmasak daha iyi dedik. Çünkü seninle uğraşamıyorum muhabbetleri falan. Her neyse. Kendisi de benim 150 abone özel videomda şey yapmıştı. 150'ne işte IQ'm kadar tarzında mizahi bir espri yapmıştı. Hepimiz çok gülmüştük biliyorsunuz. Onunla ilgili bir anım var. Bunu anlatmak istiyorum. Bir gün okuldayım arkadaşlar ve cebimde de bir 10 lira falan var sanırım. Sonra konuşuyoruz işte teneffüste falan, hani mesajlaşıyoruz falan. Şey dedi hani işte okul çıkışı buluşalım mı falan. Ben dedim yemeğe götüreyim seni falan ama cebimde de 10 lira para var. İyi tamam dedi, buluşalım yemek falan. Hani aklımca alavaraya götüreceğim ne kadar şeyse artık. Ben ısmarlayacağım. Sonra hiçbir zaman, bakın bu 11. sınıfta oldu bu olay ve ben 11'e kadar hiçbir zaman kimseden ne para istedim ne para topladım. Arkadaşlarım bu işi çok şey yapar, iyi yapar. Özellikle kız arkadaşlarım sınıftaki. Sigara parası falan her neyse. Dedik ki hani bakın böyle böyle bir durum var. Hani bana birazcık para toplayabilir misiniz falan dedim ve 50 liram oldu. 40 lira falan topladılar. Hani nasıl yaptılar ben de bilmiyorum. Ama şeyi hatırlıyorum. Tarih hocasının kulağına gitti ve tarih hocası yanıma gelip para verdi. Yani bir 5 lira mı ne vermişti? Hani al oğlum hani götür kızı falan. Sağ olsun tarih hocama da buradan selam göndermek istiyorum. Böyle bir anımdır. Sonra işin komik tarafı hani buluşma yerine gittim. Vapur iskelesine falan. Ay o dedi yemek yemeyelim, ben eve gideceğim, test çözeceğim, annem kızar falan filan. Hani böyle olmuştu. Yemeğe götüremedim kızı. Sonra dedim ama başkalarından paramı şey yaptın. Aha bu çok kötü bir şey o falan yaptı. Öyle. Para bana kaldı. Mutlu mu olsam üzülsem hala düşünüyorum. Ama iyiydi, güzeldi. Hani bir tecrübe oldu benim için de. Ulan. Diğer bir ikinci anım da kız anısı gene. Bu bayağıdır içimde tutuyordum. Kimseye anlatmadım. Hani bilenler var. Emir olsun işte bizim sınıftan birkaç kişi olsun. Özellikle bu olayın ateşleyicisi Emir'dir. 9. sınıfta benim hoşlandığım bir hanımefendi vardı. Okulun son günü otobüste karşılaşmıştık. Bizim okul olduğunu da bilmiyordum. Hani göz göze geldik, bakıştık falan filan. Hani sonra ben eve gittim tabii, durağıma geldim, indim falan. 10. sınıfta ben bu kızı tekrar gördüm. Ha, bizim okuldaymış falan. İşte ismini öğrendim. İsminden bahsetmek istemiyorum. Zaten hani videoyu izliyorsa muhtemelen izler. Anlayacaktır. Şimdi nasıl anlayacak anlayacaksınız. Ben bu kızdan hoşlanıyorum falan. İşte ben bölüme gidiyorum. O da işte o sırada kendi bölümüne gidiyor falan. Hep göz göze geliyoruz. Bakışıyoruz, gülümsüyoruz falan böyle. Arkadaşlarım falan yapıyor böyle.
Hani belli o da benden hoşlanıyordu sanırım. Sonra ben bir gün gaza geldim. İşte Emir'e falan attım. Oğlum hani ben bu kızdan hoşlanıyorum. Ama konuşamıyorum falan. Emir gitti kızın yanına. Dedi Cem senden hoşlanıyor falan. Şu sınıfta. Sonra kız geldi. O gün bizim, o gün demeyeyim. Bizim sınıfta da iki Cem var. Hani listede falan iki tane. Cem'in o soyadını hatırlayamıyorum. Bir de ben varım. Şimdi o gün de o okula gelmemişti. Geldi bizim sınıfa. Ben de hani korkuyorum. Hani çünkü sınıfa geldi falan öğrenecek. Hani Cem falan senden hoşlanıyor. Geçtim Dilara'nın yanına geçtim. Şöyle oturuyorum. Ya bu sınıfta Cem varmış. Cem nerede işte amına koyacağım ben onun kim ona falan yaptı. Bana geldi sordu sonra. İşte bu sınıfta Cem varmış biliyor musun dedi. Aa, yok yok bilmiyorum. Gelmedi herhalde bugün falan yaptım. Sonra listeye gitti baktı. O an böyle bir hastiktir çektim falan. İki tane Cem olduğunu gördü falan öyle. Böyle bir <laughs> anımdır. Neden size bunları anlatıyorum bilmiyorum. 7 dakika olmuş. Hani arkadaşlarım bayağı ısrar etmişti aslında. Niye bunu da söyledim tekrar bilmiyorum. Ne bu lan, ben niye utanıyorum ulan? Görmüyorsunuz beni bile. Ulan çok dar, şu açamıyorum kollarımı. Bu da böyle bir anımdır arkadaşlar. Hani böyle haftalık veya işte günlük, 3 günde bir, 4 günde bir. Günlük oluyor sanırım bu. Böyle anı videoları çekeyim diyorum. Abi bu arada bazı arkadaşlar şu şakamı çok özlemiş. Onu bir kez daha videoya koyayım dedim. Hani koymuşumdur muhtemelen. Bayağı gülmüşler, eğlenmişler sağ olsunlar. Söylediler, ilettiler bana. Böyle bir video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani niye bu videoyu izlediğinizi bilmiyorum ama içimde güzel bir his var. İyi bir şeyler olacakmış. Ben piştim bu arada. Videoyu bitireyim çünkü gerçekten hava kaç derece bilmiyorum. Sıcak buralar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.